Lavlar çok geldi. Üstüme çok yaklaştı. Kaçmamız lazım. Kaçalım hemen hemen kaçalım.
Hey bir dakika. Hala kanalıma abone değilsen abone ol. Ve yandaki zil tuşuna tıklayıp kanalla ilgili tüm bildirimleri bana gönderdiği kaydet ve videoyu da like atmadıysan like at ve yorum da atmadıysan yorum da at ve gösterdiğim her şeyi yaptıysan inşallah en çok istediğin şey olur. Amin.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Gürol ve bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Örümcek adam oldum ve örümcek adam oldum. Evet, örümcek adam oldum, niye ki sorun bakalım. Evet, bugün sizlerle beraber lavdan kaçacağız. Lavdan, arkamızdan lavlar gelirken lavlardan kaçmaya çalışacağız. Bakalım başarabilecek miyiz? Umarım ki başarabiliriz ama ondan önce ne yapıyoruz? Evet, her zaman da söylediğim gibi videoda güzel like patlaması bekliyorum. Sizlerden güzel like bekliyorum. O yüzden beni sevindirmek için, yani Gürol örümceği sevindirmek için like'a bir tane like'ınızı bırakın derim yani ve kanalıma da hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi bakalım şöyle başlayalım. Evet, çok uzatmadan şöyle. Aa. Oo, başladık. Burada ne diyor? 1 player, 2 player, 3 player, 4, yani 4 tane. Bir dakika, kaç kişiyiz burada biz? Bakalım. 1 ve sonra yine 1 ve sonra yine 1. Yani benim, evet ha. Evet, tek olduğum için bir player'ı seçiyorum ve oo, bu ne? Oo, bütün kötülüklerden bizi koruyacak bir kask verdi bize. Evet, bu bizi bütün kötülüklerden koruyabilir. O yüzden hemen başlayalım şöyle. Şuradan şöyle bastık ve burada 3 tane önümüze kaçış şeyi geldi. Evil. <gasps> O korkunç korkunç korkunç. Klasik yapsak mı acaba? Ne yapacağız bilmiyorum. Klasik yapalım. Oo, ne diyor burada? Hard diyor, zor diyor, normal diyor. Aha, örümcek adam olduğum için zora geçebilirim ama hayır çocuklar. Normal yapalım, hadi bakalım. Hemen koşalım. Run dedi, run. Yani koş diyor. Şöyle şöyle çok zaman kaybetmeden şöyle örümcek adamın taktiklerini deneyerek, dabbe taktiğini deneyerek geçmeye çalışacağız. Şöyle. Şöyle, evet, buradan böyle. Oo, burada güzel görünmez şeyler var. Ha, anladım. Aha, geçtim. Geçtim. Şurayı şöyle yapalım. Sonra şurayı şöyle. Şurayı şöyle yapalım. Evet. Lavlar geliyor. Oo, lavlardan kaçmamız lazım. Lavlar geliyor. Şöyle. Aa, hayır, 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 hayır. Düştüm, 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 düştüm. Burayı yapmam lazım. Burayı yapmam lazım. Yoksa ne olur biliyor musunuz? Anca kızartılmış patates, yani kızartılmış bir örümceğe dönerim. Kızartılmış örümcek adam olmak istemiyorum. Hayır, yenmek istemiyorum. O yüzden burayı yapacağım. Hayır, bir dakika, bir dakika. Burayı yapmam lazım. Lavlar üstüme geliyor. Şöyle, hayır, şöyle, şöyle. Hadi.
Şunu şöyle. Hayır hayır, buraya geçmem lazım. Hadi. Hadi buraya geçebilirim. Hadi şurada buraya geçebilirim. Hadi. Şöyle. Hadi bunu geçebilirim. Uf vallahi çok lav geliyor. Eğer o lavlar gelirse kızartılmış örümceğe dönerim. O yüzden kaçmam lazım. Lavlar geliyor. Ne yapacağım ben acaba ya? Uf şöyle şöyle yapalım bir. Şöyle. Hayır. Aha yapıyoruz, bitiriyoruz. Hadi. Hadi bunu başarabiliriz. Hadi. Hayır. Hayır hayır hayır, bunu başarmamız lazım. Üstüme lavlar geliyor. Üstüme lavlar geliyor. Şöyle. Sonra şuraya şöyle. Sonra şuradan şöyle. Evet. Sonra şöyle. Hayır hayır hayır, bir dakika, bunu yapacağım. Evet bunu yapacağım. Şöyle gidelim. Şöyle. Şöyle. Ondan sonra şöyle geçeceğiz şuraya. Şöyle. Uf vallahi lav çok yaklaştı ama ben bitirdim. Ha, lavdan daha hızlıyım. Ben bir örümcek adam olduğum için lavdan daha çok hızlıyım. Şöyle hemen geçelim şuraya. Oo, diamond, elmas blok. Vay. Bir dakika. Lavdan kaçmayayım, bunları şey yapabilirim. Ama hayır hayır, hayır, lav gelirse bunun hiçbir anlamı kalmaz çocuklar. O yüzden bunu geçmemiz lazım. Bir dakika. Burayı nasıl geçeceğiz şöyle bakalım bir. Aa! Şöyle. Şöyle. Hayır bir dakika bir dakika. Burayı yapmam lazım. Oo, lavlar gelmeye başladı buraya da. Ne yapacağız bir dakika. Elmasları inemezsiniz lavlar. Elmaslar, sizlerin hepinizi kurtaracağım. Hepiniz benim olacaksınız elmaslar. Şöyle. Şöyle bir dakika. Bir dakika, buraya geçeceğim. Aa. Buraya geçeceğim. Buraya geçeceğim. Şöyle evet. Sonra buraya böyle çıkacağız ve buraya. Çok zekiyim. Şuraya, ondan sonra şuraya şöyle. Şuraya şöyle. Ve sonra hayır hayır hayır, bir dakika bir dakika, lavlar iyice yaklaşmaya başladı. Lavlar iyice yaklaşmaya başladı, bir dakika. Şöyle. Sonra şuraya şöyle. Hayır bir dakika, oraya kafam çarpıyor. Oraya nasıl geçeceğiz? Bakayım lavlar yaklaşıyor mu? Vallahi da yaklaşıyor. Allah, yanacağız ha. Yanacağız ve cızbız olacağız. Cızbız örümcek adam olacağız. Bizi satacaklar ondan sonra cızbız niyetine. Şöyle. Abi geçemiyoruz oraya. Ne yapacağım? Ne yapacağım bir dakika. Aa. Hayır bir dakika, geçemiyorum. Şaka gibi. Bir dakika. Aa, örümcek adam yanacak vallahi. Hayır bir dakika, şu şöyle. Aha öleceğim. Şöyle. Hadi bunu başarabilirim. Hadi bunu başaracağım. Oo, bunlar da ne böyle? Görünmez bloklar. Bir dakika, en sevdiğim. Bir dakika. Ondan sonra buraya böyle. Sonra buraya böyle. Sonra... Aa, atlayamadık. Lavlar geliyor valla. Lavlar geliyor, ne yapacağız? Bir dakika. Sonra şunu şöyle. Hayır. Lavlar geliyor. Lavlar. Şöyle. Ah. Ondan sonra şuraya şöyle. Ah.
Sonra şuraya şöyle. Ve sonra şuraya şöyle. Hayır olamaz, lavlar geliyor. Ne yapacağız? Of, geçemiyorum. Çok göremiyorum hiçbirini. Vallahi görünmez. Görünmez hepsi. Hepsi görünmez. Ne yapacağım? Hayır, lavlar geliyor. Yandım vallahi, cızbız olacağım. Hayır, bunu başarabilirim. Bunu sonunda olsa başarabilirim. Şöyle. Hayır, düştüm. Düştüm, hayır olamaz. Aa, ne yapacağız? Ne yapacağız? Geliyor, hepsi geliyor. Hepsi geliyor. Hepsi geliyor, hayır. Hepsi geliyor. Hayır, bir dakika, buraya tırmanmam lazım. Aa, Oo, tırmanmışım. Aha, görüşürüz la. Bay bay. Oo, bu ne? Altın. Oo, altın en sevdiğim. Bir dakika, bunu yapabiliriz. Şöyle yapalım bir. Ondan sonra oo, bunu nasıl olacak? Bu çok zor. Hayır, burada kesin yanacağız biliyor musunuz çocuklar? Burada kesin yanacağız. Şöyle yapalım bir. Ondan sonra şöyle şöyle. Oo, bu çok zor. Hayır, bunu yapamam. Oo, yapacak bir şey yok ama. Eğer yapmazsam. Aha, altın diamondları kurtardım. Yani elmaslarımı kurtardım. Altınlarımı da şimdi kurtaracağım. Üzülmeyin altınlar. Lavlar size hiçbir şey yapamayacak. Şöyle. Aha. Evet, geçtim. Ondan sonra şuraya şöyle. Ondan sonra şuraya şöyle. Hadi bunu başarabiliriz. Hadi. Evet. Bunu yaptık. Hadi. Hadi. Aa. Evet, bunu yapabiliyoruz. Bunu yapıyoruz. Evet, bunu yapıyoruz. Bir dakika. Ha, bu labirent. Bir dakika. Örümcek adam bunu yapabilir bence. Evet. Sonra şuradan şöyle gideceğiz. Şuradan şöyle. Şuradan şöyle. Evet. Buradan. Sonra buradan. Ve burada ne var? Ve evet, buraya geçtim. Ha, görüşürüz lav. Beni yakamayacaksın. Altınlarımı da kurtaracağım. Sana bırakmayacağım altınlarımı. Şöyle yapalım bir. Şuradan şöyle. Sonra. Lan hayır hayır hayır. Bir dakika. Burayı yapabilirim. Şöyle. Ondan sonra. Ha. Evet. Ondan sonra bir tane daha örümcek adam taktiği. Hayır, bir dakika, örümcek adam taktiği işe yaramadı. Bir dakika. Şöyle. Hayır, çok zor. Önde çitler var, yapamıyorum. Tahtalardan yapamıyorum. Şöyle. Şöyle. Evet. Ondan sonra. Hayır, bir dakika, atlayamıyorum oradan. Oradan atlayamıyorum, bir dakika. Şöyle. Sonra şuradan şöyle. Hayır, bir dakika, yapamıyorum. Kafam oraya çarpıyor. Bir dakika. Şöyle. Aa, çıldıracağım. Bir dakika. Bir dakika, yine acaba tırmansak mı? Eğer bunu da yapamazsam orayı yine tırmanacağım. Bakalım tırmanabilirim umarım ki. Umarım ki tırmanabilirim. Sonra şuradan şöyle. Evet, yapamıyoruz, o yüzden tırmanacağım. Hadi bakalım çocuklar, tırmanabilecek miyim?
Oh, ben nereye geldim öyle, tırmandım, zümrüte gelmişim. Demek ki altınlarımı kurtardım. Sıra zümrütlerimde. Oh, hepinizi kurtaracağım çocuklar, merak etmeyin beni. Hepinizi kurtaracağım, sizlere söz veriyorum. Hepinizi cidden kurtaracağım. Altınlarımı kurtardığıma göre sıra zümrütlerimi kurtarmakta. Hayır, lavlar geliyor buraya. Ta buraya geldi lavlar, ne yapacağım ben? Bir dakika, şöyle yapacağım. Ondan sonra şuraya şöyle. Evet. Oh, yaptım. Hayır olamaz. En sevmediğim şeyler cam. Camları nasıl yapacağım ben? Şöyle. Sonra şöyle. Sonra şöyle. Hayır bir dakika. Burayı yapmam lazım. Eğer onu yapamazsam çok kötü şeyler olacak. Bir dakika. Hayır, cızbız olmak istemiyorum. Şöyle. Aa, yapamıyorum, çıldıracağım. Zümrütlerimi kurtaramayacağım demek ki. Lavlar çok yaklaştı. Bakayım. Oo, lavlar çok yaklaşmış. Ne yapacağım ben? Bir dakika. Bu da son deneyişim. Hayır, yapamadım. Lavlar, öldüm galiba. Aa, yanıyorum, yanıyorum. Oo, lavlar çok geldi. Üstüme çok yaklaştı. Kaçmamız lazım. Kaçalım hemen, hemen kaçalım. Hayır. Hayır. Bir dakika. Ne yapacağız? Lavlar geliyor. Artık yapacağımız bir şey yok. Cızbız olacağız. Ama belki kendimi de yiyebilirim. Evet, benim cızbızım çok güzel olur. Ketçap mayoneze batırıp yiyeceğim bu cızbızımı. Aa, yanıyorum. Yanıyorum. <coughs> Yandım. Oo, burası da neresi böyle? Bu ne? Oo, geri geldik. Vay. Ama zümrütlerimi kurtaramadım. Of, zümrütlerimi kurtaramadım. Ama ben altınlarımı, elmaslarımı ve demirlerimi kurtardım. Yani zengin oldum. Zengin oldum sonunda. Bakalım bir dahaki bölümde de belki zümrütleri kurtarabiliriz çocuklar. Evet. Videoya kaç like gelsin? 2000 like gelirse diğer iki bölümde de zümrütlerimi kurtaracağım. Görüşürüz. Kendinize bakın. Bay bay.